Şimdi 16 Ekim 2024 tarihli Avrupa'daki en güncel haberleri aktarıyorum. Ukrayna saldırıları. Ukrayna, Rusya'nın gerçekleştirdiği son hava saldırılarında başarılı bir savunma sergileyerek 51 Rus drone'unu düşürdü. Ülkenin farklı bölgeleri hedef alınırken bu çatışmalar devam ediyor. Avrupa Birliği'nin yeni yapay zeka yasası teknoloji devlerine zor anlar yaşatıyor. Şirketlerin yasaya uyum sağlayamaması durumunda büyük para cezalarıyla karşı karşıya kalacakları belirtiliyor. Düsseldorf'ta şiddet. Düsseldorf'ta bir konser sonrası DW muhabiri Adonis Alkhalet, Suriyeli sanatçı Al-Shami ile röportaj yaptıktan sonra saldırıya uğradı. Bu olay gazetecilere yönelik şiddetin tehlikeli bir şekilde arttığını gözler önüne seriyor. Stuttgart'ta güvenlik endişeleri. Alman güvenlik servisleri Rusya'nın Avrupa'da sabotaj ve casusluk faaliyetlerinin arttığını rapor etti. Stuttgart'taki yetkililer bu tehditlere karşı daha fazla yetki talebinde bulunuyor. Silah ihracatı tartışmaları. Almanya İsrail'e silah ihracatını yavaşlattı. Ancak hükümet resmi bir yasak olmadığını, kararın ihracat süreçlerindeki bürokrasiyle ilgili olduğunu ifade ediyor. İngiltere-Çin ilişkileri. İngiltere Dışişleri Bakanı David Lammy, Çin'e resmi bir ziyaret düzenleyecek. Bu yeni İngiliz hükümetinin Asya'daki diplomatik ilişkilerini güçlendirmek için attığı ilk adım olacak. Berlin'de protestolar. Berlin'de Filistin'e destek gösterileri hız kazandı. Göstericilerin antisemitik söylemlere başvurması ise tartışmaları alevlendirdi. Yetkililer nefret söylemlerine karşı tedbirler alınacağını açıkladı. Siber tehditler. Microsoft, Rusya, Çin ve İran'ın siber suç örgütleri ile işbirliği yaparak ABD ve müttefiklerine yönelik siber saldırılar gerçekleştirdiğini bildirdi. Rusya tehditleri. Alman istihbarat yetkilileri Rusya'nın artan casusluk ve sabotaj faaliyetlerine karşı uyarıda bulundu ve daha geniş yetkiler talep etti. İran-AB gerilimi. İran, Avrupa Birliği'nin yeni yaptırımlarına tepki göstererek Macaristan'ın büyükelçisini geri çağırdı. Tahran, Batı'nın iddialarını reddediyor ve yaptırımların ilişkileri daha da zorlaştıracağını ifade ediyor. Yeni gelişmeler için bizi takip etmeye devam edin.